Merhaba kızlar, bugün kocalarımızla masaj yaptırmaya geldik. Bizleri süper karşıladılar. Burada biraz nefeslenelim dedik. Hemen spa'ya indik ve saunaya girdik. Gerçekten çok keyifliydi ve soda da ikram ediyorlar. Daha sonra kuru keseye geçtik ve sıfırlandık. Masaja geçtik ve bu şekilde çift odaları var. Gerçekten çok güzel düşünmüşler. İsteyen tek de gelebilir. Bu şekilde odaları var. İsterseniz V I P odaları da var. Yani hizmet kusursuz. İzlerken bile rahatlıyorsunuz ve masözlerin hepsi bu işin ehli kişiler. Masajdan sonra tekrar hamama geçtik. Kese ve köpüğümüz yapıldı. Sadece siz ve eşinizin olduğu V I P hamamda hizmet alıyorsunuz. Ve kızlar, en son olarak ikram olmadan ayrılamıyorsunuz. Yanınızda benzersiz tütsüler koku yayarken keyif kahvesi içebiliyorsunuz. Gerçekten denemelisiniz. Adana'da böyle bir yer olmadığına yemin edebilirim.